Hoş geldiniz. Bugün pa- bu- işte bugün dolar setini nasıl alacağını öğreteceğim arkadaşlar size. Dolar seti nasıl alınır bazılarınız bilmiyordur diye düşünüyorum. Nasıl alacağınızı çok merak ediyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar, Fast V P N diye bir uygulama var. Ona tıklıyorsunuz, tamam mı? Ben yükledim. Şimdi açılmasını bir bekleyin bir bak. Reklam çıkacak tabii ki önce. Şimdi bak, en hızlı konum diye bir şey var. Ona tıkladığınız zaman Amerika yapın onu. Onu Amerika yapın. Ben de mesela Amerika. Nerede? Heh, ben de zaten Amerika. Yaptınız mı? Okey. Şimdi bir P U B G'ye girin hocam. P U B G nerede P U B G? Ya, YouTube'a girdim yanlışlıkla. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Bir P U B G'ye girelim. Arkadaşlar benim arada bunlar çok kasıyor da. Neyse arkadaşlar, ben P U B G'ye girdikten sonra hemen geleyim. Arkadaşlar girdiniz değil mi? Bakın. Şu an ben P U B G'ye girdim. Gördüğünüz gibi. E, bakın şimdi. Şöyle bir gelin buraya tıklayın. Bakın bakın. A B D var. A B D. Bende şey oldu. Şimdi tıklayın buraya. Ondan sonra şimdi buraya tıklayın. Ve hayırlı uğurlu olsun dolar setiniz. Gördüğünüz gibi. Burada otuz, otuz beş U C e, kristal alabilirsiniz. Yani çok iki on diye çok da bir şey vermiyor. Şöyle böyle güzel güzel, çok da beğen, ben bunları çok da beğenmedim de. Yani böyle bir şeyler falan veriyor. Ee, sonra böyle bir tane kutu veriyor ve dolar setiniz burada. Arkadaşlar bence ayakkabıya şunu kullanın. Eğer tabi varsa bakın. Şu ayakkabı kesinlikle kullanmanız lazım yani. Varsa net bu ayakkabıyı kullanın bak. Beyaz bez ayakkabı siyah rengi. Kullanın, öyle daha yakışıyor. Bugün videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay.